Katar karşıtı söylemleriyle bilinen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dikkat çeken bir görüşme yaptı. Kılıçdaroğlu, Katar'ın Ankara Büyükelçisi Şeyh Muhammed bin Nasır bin Jassim Al Sani'yi kabul etti. CHP lideriyle Al Sani arasındaki görüşme parti genel merkezinde gerçekleştirildi. Görüşmeye ilişkin CHP'den yapılan açıklamada, Kılıçdaroğlu'nun Al Sani ile genel merkezdeki makamında bir süre görüştüğü belirtildi. Genel Başkan Başdanışmanı Ünal Çeviköz, Kılıçdaroğlu'na eşlik etti. Çeviköz'ün iki isim arasındaki diyaloğu takip ederek notlar aldığı görüldü. Büyükelçi Al Sani, ziyareti sırasında Katar'da düzenlenecek 22. FIFA Dünya Kupası dolayısıyla Kılıçdaroğlu'na futbol topu ve forma hediye etti. Atatürk Havalimanı'nın Millet Bahçesi'ne dönüştürülmesine karşı çıkan CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Katarlı yatırımcılara karşı Arapça tweet atmıştı. Kılıçdaroğlu söz konusu paylaşımında, devlet fonlarına karşı işlenen bir suç varsa faillerin hiçbirine, siz olsanız dahi göz yummayacağız. Gelmeyi düşünürseniz bunu iyi bilin demişti. Diğer taraftan Kılıçdaroğlu, Katarlı öğrencilerin Türkiye'de sınavsız tıp fakültelerine gireceğini iddia etmiş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tepeden tırnağa hepsi yalan diyerek tepki göstermişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin bir grup toplantısı sırasında da Kılıçdaroğlu, "Ya Allah aşkına şu Katar aşkından vazgeçin kardeşim ya" ifadesini kullanmıştı.